Genç olsaydınız Sevgililer Günü'nde ne yapmak isterdiniz? Nasıl geçirmek isterdiniz?
Biz yaşlılıkta çok güzel geçiriyor kızım.
Her şey biz yaşlıyız.
Yaşlılıkta geçiriyor. Şimdi daha iyi gençlikten.
Peki eskiden neler yaptınız?
Eskiden neler yaptık.
Eskiyi karıştırma kızım.
Eski. <laughs>
Bir anılara gidin, şöyle eskilere gidelim.
Eski, eskinin içinden çıkamak biz unuttuk.
Allah çekiyor o da.
Ee, ellisi.
Eski bu adama ben kaçtım.
Ne yaptınız?
<laughs> Bu adam nişanlı mıydı, kaçtım buna ben.
Onun için karıştırmayalım eskileri.
Ondan sonra oraya karıştım ya bak. Biz şimdi çok mutluyuz kızım. Allah hep size de öyle mutluluk versin. Böyle geçinip gidiyor işte, ne yapalım.
Peki birbirinizden bir şey istemiyor musunuz çarşamba günü için?
Yok.
Getiriyor amcan, getiriyor, her şey getiriyor.
Ne getiriyor?
Bilezik alıyor, küpe alıyor, yüzük alıyor. Tabii amcan her şey veriyor.
Amca romantik gibi.
Allah kız bununla da çekiyor ya. Bizi televizyona koysanız da.
Amca söyle sen. <laughs> Bir romantiksin sen sanki.
Amcan televizyonda da konuşmuyor, bak konuşmuyor. Alıyorum sevgili desene.
Duymuyor kızım. Kulaklarım duymuyor.
Ha, kulaklarınız mı duymuyor?
Az duyuyor.
Her şey alıyor, her şey beni hiçbir şeyden mahrum etmiyor kızım. E size de Allah öyle böyle iş nasip etsin, değil mi?
Amin, amin.
Üçünüze de.
İnşallah.
Ya oldu kızım, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya ben genç olsaydım bir kere yabancı bir sevgili bulurdum. Türk bulmazdım başta. Sonra benim tek hayalim ve çok geziyorum. Bütün dünyayı gezerdim. Para hiç önemli değil eğer imkanım olduğu sürece. Ama tek şartım yabancı sevgiliyle.
Peki, peki niye yabancı sevgi? Neden Türk değil?
Çünkü, çünkü televizyonu açmaya korkuyorum. Her gün bir kadın öldürülüyor. Her gün eşini öldürüyor, çocuğunu öldürüyor. Öldüren öldürene. Benim iki kızım var. Biri Berlin'de yaşıyor, birisi e, Londra'da yaşıyor. Bunlar eğitimli çocuklar. Biri diş hekimi, biri kimya mühendisi. Eşim kadın doğum doktoru. Almanya'da kaldım, geldim. Ben her gün üzülüyorum bu ölü işlerine. Onun için Türk erkeklerini Türk anneleri yetiştiremiyor. Dolayısıyla da damadım da İngiliz. Ben de şimdiki aklım olsa yabancı sevgili isterdim. Sırf bunların vahşetinden dolayı. Başka bir şey yok.
Belki bu yaştan sonra bulursunuz belki.
İnşallah, inşallah. Hiç problem değil. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgililer Günü ve siz nasıl geçireceksiniz?
<laughs> Nasıl geçirebiliriz biz sence? Eşim bana gül alır. Ben de teşekkür ederim. Geçiririz böyle.
Peki siz gülden başka ne isterdiniz?
Hiçbir şey istemiyorum. Huzur istiyorum. Sağlık. Başka bir şey istemiyorum.
Peki eskiden nasıl geçirirdiniz bu günleri?
Yemeği çıkardık. Hediye alırdı eşim. Öyle.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi sevgilimle ne yap ne yapardım? İlk önce bir çiçek alırdım. Onun gönlünü almak için. Ya Akşam da bir yemeğe götürürdüm.
Peki o size ne alırdı? Ya da siz ne isterdiniz ondan?
Vallahi bilem, hiç istemeyi düşünmedim. Ailem şimdi hayatta olmadığı için e, düşün. Bana o yani hayattayken gi- giyim e, renkli bir kadındı. Güzel bir kadındı. E, renkli bir giyecek, tişört gibi yani mevsimine göre hediye alırdı.
Hı hı.
Ama ben ilk önce çiçek götürdüm. Yani. Hani herkesin yaptığı gibi artık sembol olmuş ha, halkımızın arasında.
Evet.
Ekseriyetle değil mi? Çiçek alınıyor yahut akşam bir yemeğe gidiliyor. Ama herhalde e, şu devirde, şu zamanda herhalde bu işleri yapamazdık. Bir yemeğe gidemezdik mesela.
Neden peki?
E, hayat şartları, ben emekli askerim. Aldığım maaş neredeyse asgari ücrete yakın. Böyle mi olmamdı? Silahlı kuvvetlerde hizmet ettim ben. Ee, çalışan benim gibi adam altmış milyon alıyor. Benim rütbemdeki adam. Benim elime geçen yirmi beş bin lira. Bak, hayat standartım benim yirmi beş bin lira değil ki.
Hiçbir şeyinize yetmiyor tabii.
Şimdi diyeceksin ya amca on bin lira alan, on yedi bin lira alan var. Ama bizim biz silahlı kuvvetlerdeyiz. Derecemiz yüksek. O, ona göre maaş alıyoruz. Hem e, aşağıdaki maaşların e, standartları indi, yetişemiyor. Biz yüksek almamıza rağmen yirmi beş bin lirayı söyleyin ya. Oğlan e, üniversite mezunu. Güvenlik iş bulamıyor. Evde oturuyor. yirmi beş milyon ikimize yeter mi? E, mecburen maaşımın yarısını ona veriyorum. Ye, yetmediği için de <laughs> dediniz ya Sevgililergünü hiçbir yere gidemezdik. Bir şey alabilir miydik? Bilemiyorum. Bir ayakkabı gibi benim yiyeceğim bir ayakkabı. Tancadan filan alırım. beş altı bin lira vardır. Onun için yani Sevgililergünü filan yani parası olan kafeler dolu filan diyor onlar. Hani düşünün çok iyi bir maaş alırken bizden çok iyi durumda olan insanlar var. Hiç ummadığımız insanlar var. Ben şaşırıyorum. Ben doğma büyüme İstanbul'da. İstanbul e, nüfusu kaç bindi? E, bir milyondu altmışta. Çok güzel hayatımız vardı. Şimdi biz milattan sonrasını yaşıyoruz. Milattan önce çok güzeldi. Ama sizin gibi gençler bizlerden çok akıllılar. Ee, bizim de Aklımız hep bizim gibi insanlar kitap okurdu. Şimdi kitap okumak yok. Ki, kitap en faydalı bir şey. Bunu sadece ben söylemiyorum. Geliştiriyor insan beynini. Şimdi herkes robot gibi oldu. Kafası önünde telefon, telefon, robot gibi yaşıyor insanlar. Bütün bilgiye ulaşıyorlar.
Evet, doğru. Tamam.
Onun için Sevgililer Günü e, e, dediniz. Bir şeyler yine yapar mıydık, yapamazdık. Bir tane <laughs> alırdık, bir tane gül. Ne yapalım hanım derdi. Öyle değil mi?
Evet.
Öyle olabilir. Ama siz gençler arasında nasıl ilişkilerde olursunuz, ne alırsınız? Sizin e, düşünceleriniz daha bambaşka tabii. Yaşam biçiminiz, düşünce şekliniz. Bizim gibi eskiler, gençliğimiz filan böyleydi.
Vallahi hiç aklıma gelmiyor. Ne yapabilirim ki?
Peki siz ondan ne beklerdiniz?
Hiçbir şey. Sevgi. Kuru sevgi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Yok yok. Tamam, ikinize birden soralım. Ee, iki gün sonra Sevgililer Günü ve biz sevgiliniz olsa ya da genç olsanız yani daha çok ne yapmak isterdiniz sevgilinizle?
Eşime, eşime.
Tamam, eşinize ne yapmak ister?
Beşi, beşi bir arada. Her seferinde beşi bir arada biz örf adet geleneğimiz Kürt olduğumuz için veriyoruz. Yani bir tane bilezik, yani beşi bir arada.
Peki siz ne almak istersiniz ondan?
Onda sevgi, aşk isterim. Başka bir şey değil.
Tamam, teşekkür ederim. Size de soralım. Evet.
Aynısını.
Siz, baş, siz başka bir şey söyleyin artık.
He, ben ne yapacaktım? Bunu güzel bir götür bir restorana giderdik. Güzel bir yemek yerdik. Yemekten sonra güzel bir gül verirdim. Gülünden sonra güzel bir hediyesini önüne bırakırdık. Öyle.
Peki çarşamba günü bunları yapacak mısınız?
İnşallah. Gerçekten ya almışım bile hazır. Vallahi.
Peki o size sizce ne aldı?
O bana ne verecek? Bir sevgini, bir aşkını bana verecek, yeter.
Çocuklarımızın annesi ya.
Evet.
Hı? Çocuklarımızın annesi.
Çocuk, altı tane gül bana doğurdurmuş. O da onun gülü.
Tamam.
Bize önce de bana dört tane gül vermiş, dört tane evlat vermiş.
Evet.
Onda daha kıymetlisi ne olabilir?
kırk kırk beş yıldır evliyim.
Hı hı.
Ee, bizim o abiye de sor, o tam altmış yıldır evli bak. Vallahi o çocuğundan evli. <laughs> He, İnşallah böyle devam eder ölünceye kadar.
<laughs> İnşallah, inşallah. Allah daha çok uzun şeyler versin size, yıllar versin.
Evet. Amin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Olsaydı çok şeyler yapmak isterdim. Çünkü kaybettim kendini iki bin yedide. Onun için yapacak hiçbir şeyim yok.
Vallahi benim kocam ben hiç biz haber almadan evlendik yani babamız bizi evlendirdi. Ailemiz öyleydi. Biz daha iyi mutlu olduk.
Aşk yaşayanlar hiçbir şey şimdi iki günde sokağa düşüyorlar.
Evet. Peki ne yapacaksınız çarşamba günü? Bir planınız var mı?
Benim kocam yok, ben dulu. <laughs>
Aa, tamam tamam. Başınız sağ olsun. <laughs>
Ama saygı, sevgi lazım. Ama dadaş torunu kızıyım. Savaş kızıyım.
İyi bir şey alırdım, yüzük alırdım. Başka bir şey yapmazdım.
Bol bol öperdim.
Ne yapardınız?
Bol bol öperdim. <laughs> Çünkü hanımım yok ya.
Hmm.
Ha, onun için.
Sevgililerim ne, ne yapmak isterim? Kızım ben seksen ka- kaç yaşındayım? Ben ne diyeceğim daha bundan sonra?
Genç Genç olsaydın.
Benim işim bitti.
Genç olsaydınız.
O, o günleri biraz düşünmem lazım. Unuttum gençliğimi de unuttum şeyimi de.
Hiç eskiden kutlamamış mıydınız peki?
Kutladım tabii, kutlardım.
Peki ne yapıyordunuz o günlerde?
Çiçek alırdım, pasta alırdım, getirirdim. Gezerdik, yemek yerdik. Başka ne yapacağım? Bir şeyler alırdım.
Böyle. Siz, siz söyleyin.
Sıkıntı yapma, sıkıntı. Benim sevgilim olmadı hiç ya. Ben anlaşamadım, oldu bir tane buna. Tamam mı?
Benim
Onun için hiç ben, benim olmadı, sana yalan yok. Sıkıntı yapma yani. He, olsaydı o dünyaları verirdim ona. Anladın mı?
Anladım. Ee, tamam. Teşekkür ederiz. Ne yapmak isterdiniz?
Ne yapmak isterdim? Ee, hediye alırım, çiçek alırım.
O size ne alsın isterdiniz?
Vallahi genelde hep ben alıyorum. Ee, O, o ne alsa benim için fark etmez. Ya ben çiçeği de kabul ederim.
Peki geçmiş yıllarda ne aldınız hediye?
Ben genelde hatun her şeyi beğenmez. Ben parasını veriyorum, hatun alıyor alacaklarını. Yani bir daha değiştirmeye bizim kalmıyor. Değiştirse de kendi beğenmediğini değiştiriyor, daha iyi oluyor.
Siz peki?
Bana hiç sorma.
Siz biraz sanki dertli gibisiniz ama.
Şey yok. Dert,
Bizde öyle sevgililer günüymüş, yok Mehmetlerin günüymüş, Ahmetlerin günüymüş yok. Öyle bir şey yapmadım da yapan. yetmiş beş yaşındayım, öyle bir şey yok yani.
Neden peki? Yani no, bir gün sadece on dört Şubat ha, özel bir gün.
Ha, sevgililer günü bu esnafı kalkındırmak için yapılan bir şey. Uydurmasyon bir şey. Yani bu bayram değil, seyran değil. Açık yani. Ha, esnaf biraz alışveriş yapsın, o kadar.
Peki eşiniz sizden hiç istemiyor mu bir şey?
Hiçbir şey ben ondan da istemedim, o da benden istemedi.
Tamam. Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgilime ne yapmak isterdim? Güzel bir jest yapardım yani.
Peki ne alırdınız ona?
Ona hediyelerin en güzelini alırdım.
Siz ondan ne beklerdiniz?
Ben ondan sadece beni sevmesini beklerdim. O benim ona vermiş olduğum sevgiyi ondan ben de sevgi beklerdim.
Peki geçmiş senelerde kutladınız mı hiç Sevgililer Günü'nü?
Kutladım ama büyük hüsrana uğradım. Askerdeyken Maalesef kaybettik.
Ha, başınız sağ olsun.
Evet. Ondan sonra zaten mutlu olamadım.
Hmm.
yetmiş yaşına geldim. Halen onun hasretiyle. Evet.
Ne zaman vefat etti?
yetmiş altıda ben askerdim. yetmiş yedide vefat etti.
Ha, hiç evlenmediniz mi bir daha?
Evlendim, mutlu olamadım, ayrıldım.
Hmm.
Olamadık yani. Sevgi olmayınca olmuyor. Yani evlilikte sevgi olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Hmm.
Evet. Sevgi şart. Tabii bizim zamanımızdaki sevgi daha alevliydi. Şimdi gençlere bakıyorum, sevgi diye bir şey yok. Maalesef.
Şimdi ne var?
Şimdi para. Şimdi maddiyat var. İşte o sevgiyi yok ediyor. Aile hayatını yok ediyor. Yok. Mesela tanıştığım insanlarla konuşuyorum. Param var mı? Yok. Arabam var mı? Yok. Ben kırk sene terzilik yaptım. kırk sene terzilik yaptım. Emekli oldum. Olmaz olsaydı. Evet. yetmiş tane insan çalıştırıyordum. İşte böyle bizim hayatımız böyle işte. Camiden eve, evden camiye.
Sevgililer Günü'nde nasıl geçirmek isteriz? Ya tabii ki sevgilimizle beraber geçirmek isteriz. Efendim ne bileyim, elimizde bir çiçekle kendisini karşılayıp, ne bileyim güzel bir yerlerde.
Hı hı.
Hayatında çiçek almış değildir ha.
Öyle. Bak şimdi. <laughs> Ya bu şekilde geçirmek isterdik yani tabii ki. Yani beraber sarmaş dolaş geçirmek isterdik. İnsanlar nasıl geçirmek ister?
Evet. Peki o size ne alsın isterdiniz?
O bana ne alsın isterdim. Ya vallahi bizim genelde e, sevgililerim bana ne alıyor? Genelde böyle e, ya parfüm alırlar. E, bazen gömlek falan alırlar. Genelde öyle geçiyor, bilmiyorum. Onların aldıkları.
Çarşamba günü nasıl geçecek peki?
Vallahi buluşuruz herhalde, beraber bir yemek yeriz. Ne, başka ne yapabiliriz?
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz.
Vallahi huzur, mutluluk. Başka ne olabilir ki?
Peki ona ne almak istersiniz?
Ona yani gönül ister ki böyle yani en değerli pahalı bir şey almak lazım ama maddi.
Peki çarşamba günü kutlayacak mısınız?
İnşallah.
O size ne aldı sizce?
Bana bana ne aldı? Valla bana sağ olsun, Allah razı olsunlar. İyidirler yani.
Vallahi ben hayatımdan bıkmışım. Adam hasta ayaklarını kestiler. Ne sevgilisinden bahsediyor.
İsterdim.
Peki ona ne almak
Aşkım, aşkımı orada itiraf etmek isterdim.
Ne almak isterdiniz ona peki?
Valla pırlanta almazdım.
Niye?
Gönlünü alırdım. Onun gönlünden daha güzel bir şey var mı?
Siz ondan ne isterdiniz?
O da benim gönlümü alsın isterdim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Amcacığım sana da sorabilir miyiz? <laughs> Gel.
Gençler dururken bize mi şimdi?
Evet, sizde. <laughs> Şimdi iki gün sonra Sevgililer Günü ve siz...
Bizden daha iyi anlatabilen var mı?
<laughs>
Gençler bilmiyor ki aşkın tadını.
Ee, peki yani iki gün sonra Sevgililer Günü ve siz genç olsaydınız sevgilinize ne yapmak isterdiniz?
Genç değil, ben sevgilime daha da sevgiliyim.
Hı. Peki,
otuz yedi senedir aynı sevgi devam. Yani bir günlük değil bizim için sevgililer günü. Her gün sevgililer günü.
peki ne aldınız ona?
Ben şu anda almadım, almak üzereyim. Her zamanki aldığım şeyler var.
Ne alacaksınız?
Altın gibi bir şeyler.
Güzel. Peki o size sizce ne aldı?
Vallahi o sevgisini verdikten sonra bir şey alması benim için pek şey değil yani. Ama boşta geçmez.
Hı hı.
Boşta geçmez. Yani hiç olmasa bir paket sigara alır, yine alır. Ama şimdiki gençlerde sevgililer günü diye bir şey yok.
Tamam.
Ben inanmıyorum. Çift sevgililik var.
Hı, tamam.
Dikkat ederseniz siz de bekarsınızdır anlaşılan.
Evet. <laughs>
Onun için çok iyi seçin.
Tamam.
Çok iyi seçin. Benim de sizin gibi iki kızım var, evlendirdim.
Hı hı.
Ama çok iyi seçici olun.
Peki.
En büyük sevgililer günü anlaşmaktır. Başka bir şey yok. Yani diğer her gün sevgililer günü. Şimdi vatandaşa bakıyorsun, diyor ki sevgililer günü geldi, bir hediye al. Diğer günler ne? Sevgilin değil miydi? Bana çok ters geliyor. Benim için yediden yetmişe kadar aynı sevgiyle başlayıp aynı sevgiyle toprak. Başka bir şey.
Tamam. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Gezmeye Paris'e falan gitmek isterdim.
Peki çarşamba günü ne yapacaksınız?
Valla torunlar gelecek, onlara yemek yapacağız. Oturup hep birlikte yiyeceğiz inşallah.
Peki hiç kutladınız mı Sevgililer Günü'nü?
Tabii ki, e, illa ki bizim de kalbimiz var ya.
Ne yapmıştınız o zamanlar?
Çiçek almıştık, yemeğe götürmüştük. Öyle.
Peki eşiniz size ne yapmıştı?
Vallahi eşimiz sağ olsun devamlı bize bakıyor. Allah ondan razı olsun ya. O olmasa biz ölmüşük zaten. Gezmeye Paris'e falan gitmek ister.
Allah'ım size uzun ömürler versin. Ben sabahtan akşama kadar eşime dua ediyorum. Akşama kadar vefat etti, kaybettim. Onun için bütün gün benim artık bundan sonraki yaşamım onun için. Yaşıyorsam onun için, başka türlü yaşamıyorum. Her akşama kadar ona dua ediyorum. elli senelik eşimdi. Hiçbir sıkıntımız olmamıştır. Dört tane oğlumuz vardı, dört tane gelinimiz vardı. Ama onu kaybettim. İki sene, sekiz ay, dokuz gün oldu. Kaybettim. O olsaydı şu anda yüz milyar borcum olsun.
Yeter ki olsaydı. Ne hediyesinden bahsediyorsun sen? Keşke olsaydı. Rabbim size sıkıntı vermesin, uzun ömür versin.
Hmm, teşekkür ederiz. Ay amca ağlattın beni de ya. Allah Allah.
Ne yapayım? Başka yapacak bir şeyim yok ki. Bütün gün eve çıkıyorum, tek başımayım. Tek başıma, çocuklar ayrı, ben tek başıma oturuyorum. Hemen şu Aziz Mahmut'un orada oturuyorum. Eve çıkıyorum, okuyorum, Kur'an okuyorum, hediye ediyorum. İniyorum, camiye gidiyorum, tesbih çekiyorum, ona hediye ediyorum. E, yapacak başka bir şey yok. Rabbim kabul eder inşallah. Şeyimiz odur, ümidimiz odur. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Eşin neden vefat etti?
Bu pankreas kanseri olmuştu. Yani gençti ya, gençti ya. Onun nice arkadaşları burada hala geziyorlar, dolaşıyorlar. O takdiriyle oydu, gün bitti. Gün bitince yapacak bir şey yok.
Kaç yaşındaydı?
Ya altmış, altmış sekiz falan. Ama genç gördüğün zaman böyle genç kız gibi ya. Çok gençti yani. Dediğim gibi dört tane oğlan yetiştirmiş. Başka bir sıkıntımız yok. Maddi sıkıntı pek fazla öyle fazla bir sıkıntı durumumuz yok. Çocukların hepsinin işi gücü güzel, hepsi var. Bunları hepsini gördü. Şu anda yeni daha on, on, on beş gün mü oldu, on dört gün mü evvel yeni bir torunum oldu. Onun ismini onu Sabuş verdiler, Sabahat verdiler. <laughs> Benim gözümün bebeği o. Gidiyorum ona, görüyorum onu. Ona hediye alıyorum, görüyorum, bakıyorum. Aman diyorum Sabuş'uma öyle bakın ki buna en ufak bir zarar gelmesin. Ne isterseniz benden isteyin bunun için. Başka bir şey yok. Çocuğum başka yapacak neyim var ki? Ne yapabilirim? Evlenmeyi falan asla. Kesinlikle düşünmedim ve düşünmem de. Kim olursa olsun evlenmem de onun üzerine. Allah'ım beni de bir gün ona kavuşturacak inşallah.
İnşallah. Amin. Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ ol. Allah razı olsun kızım.
Teşekkür ederiz.
Allah
Sağ